Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, Ramazan-ı Şerif insanın gönül harmanını, dünyadaki yılgınlığını, bıkkınlığını, bitkinliğini adeta tedavi etmek için vardır. Kur'an-ı Kerim şifa idi, baştan böyle konuşmuştuk, rahmet idi ve Ramazan-ı Şerif'te inen Kur'an-ı Kerim hayatımıza inmek suretiyle, gönüllerimize, ruhlarımıza inmek suretiyle bizi tedavi etmeye devam ediyor. Birinci 10 gün Ramazan-ı Şerif'in birinci 10 günü yardıma ihtiyacımız olduğunu söylemiştik. Yangınımız var, söndürülmesi gerektiğini söylemiştik. Yardım dilemiştik. Kurtulmak için bahaneler arıyorduk. Allah da kurtarmak için bahaneler arıyordu. Allah Azze ve Celle mümini affetmek için veya onu sevindirmek için, onu kurtarmak için baha ya da fiyat aramaz. Sadece bahane arar. Biz de Ramazan-ı Şerif'i bahane yapacağız ve yapmaya devam ediyoruz. Birinci 10 gün rahmet iklimine kavuşmaktı. Rahmet bize sine sine, rahmet bizim içimize otura otura adeta, bizim ruhumuza yerleşe yerleşe yangın yerlerimizi, afatımızı söndürmeye devam ediyor ve günahlarımız yanmaya devam ediyor. Dünyada nefsini yakan, günahlarını yakan cehennemde yanmayacak demektir. Dünyada oruçla, ibadetle, namazla, şükürle, sabırla nefsinin ihtiraslarını, arzu ve heveslerini kontrol eden, o yangın yerini biraz olsun kontrol etme gayretine giren kişi bütün her şeyini yakmayacaktır. Ve ikinci 10 gün Allah'ın izniyle mağfiret edileceğimiz 10 gündür. Artık su veya itfaiye erleri yangın yerine ulaşmış, müdahale etmişler ve biz affedileceğiz. İkinci 10 gün mağfiret edileceğimiz 10 gündür. Günahlarımızdan arınacağımız 10 gündür. Buna çalışmamız gerekiyor. Bunun için her yolu denememiz gerekiyor. Ramazan-ı Şerif şifadır, oruç şifadır. Neye şifadır oruç? Özellikle aklımızın şifasıdır. Aklımızı, zihnimizi, düşünce yapımızı tedavi etmek için bir fırsattır. Kötü niyetlerden, kötü yerleri akletmekten, kötü şeylere akıl yormaktan kendimizi alıkoymaktır. Yani oruç tutarken mağfirete nail olmak için bizler sadece ağzımızı yemeğe içmeye kapatmaktan ibaret olmayan, aksine çenemizi de kapatmamız gereken bir dönemdir. Kulaklarımızı da kapatmamız gereken bir dönemdir.
Gözlerimizi de kapatmamız gereken bir dönemdir. Gözlerimizi maddeye, şehvete, şöhrete, nefsi arzulara kapatıp elimizi hayra açmamız gereken bir dönemdir. Nasıl ki Allah bizi affetmek için bahane arıyorsa, biz de affedilmek için bahaneler üretmemiz gerekiyor. Bahaneler çıkarmamız gerekiyor. Bahaneler zaten hazır. Nedir o? Ramazan-ı Şerif verme ayıdır. Vermeyi öğrenme, öğrenenlerin bunu geliştirme ayıdır. Ramazan-ı Şerif kusurları görmeme ayıdır. Hangi kusurları? Başkalarındaki kusurları görmeme ayıdır. Ama kendi kusurlarını görmezden gelmeme ayıdır aynı zamanda. Başkalarının hatalarını, kusurlarını duymama, onlara kulak vermeme ayıdır. Bunu öğretme ayıdır. Ve bunu öğrendiğimizde artık 11 ay boyunca ayların sultanı olan Ramazan-ı Şerif, sultansa diğer aylara hükmetmelidir. Diğer aylara tesir etmelidir. Diğer ayları sürüklemelidir. Verdiği enerjiyle, verdiği güç ve kuvvetle, salınımla diğer 11 aya gözün sağlıklı olmasını istiyorsan Ramazan'daki gibi davran demektir. Kulağın, kalbin, ruhun, idrakin sağlıklı olsun istiyorsan, miden, uyku düzenin sağlıklı olsun istiyorsan, metabolizman normale dönsün istiyorsan, yıl boyu işte şu Ramazan'daki ziplenmiş bir prototip Müslümanca tavrı 11 aya yay, 11 ay böyle yaşa demenin adıdır Ramazan-ı Şerif. Tam da bu noktada Ramazan-ı Şerif'in bizim günahlarımızdan mağfiret olunmamıza ve bir sonraki 10 günde de cehennemden azat olunmamıza, ateşten kurtulmamıza, kurtuluşumuza vesile olması için 3 şeyin Ramazan-ı Şerif içerisinde gerçekleşmesini bekliyoruz. Hayalimiz budur, gayemiz budur. Bu nedir? Manevi terakkiyi artırmaktır. Manevi terakki nedir? Kişinin hadisata, insana, tabiata tam bir vukufiyetle bakma melekesini kazanmadır. Dünya sadece çalışıp kazanmaktan, yemeden, içmeden, gezmeden, eğlenmeden ibaret değildir. Çünkü biz dünyaya sadece oyun ve eğlence içerisinde olmak için gönderilmedik. Kur'an'da buyurulduğu üzere biz dünyaya hangimiz daha iyi işler yapıyor, hangimiz daha güzel davranışlarda bulunuyor, hangimiz güzel insan olma yolunda, gönül insanı olma yönünde bir adım öne geçiyor, bunları imtihan edilmek için geldik ve ahiretimizi kazanmak için geldik. Geçtiğimiz bir mekandayız, geçiyor olduğumuz bir mekandayız ve bir zaman dilimindeyiz. Geçiyorken bu dünyadan ve bu zaman içerisinden hem Ramazan-ı Şerif başta olmak üzere her zamanı şerifi, yani sadece Ramazan-ı Şerif değil, zamanı şerif diye bir kavram aslında hayatımızda olmalı. Tüm zamanlar şereflidir.
Onu şerefli kılan şey bizim tutum ve davranışlarımızdır. Bizim o zamana bakışımızdır. O zamana verdiğimiz değerdir, katma değerdir. Yine bununla beraber zamanın bize kattığı katma değerdir. Ramazan-ı Şerif'te manevi terakkiyi kesinlikle eksik etmememiz gerekiyor. Gece ibadetleri bunun için tam bir fırsattır. Gece ibadeti bizim sahur vakti dediğimiz, işte imsak vaktine kadar ki yeme içme vakti, o arada aslında sadece bir maddi doyum söz konusu değildir. Orada manevi doyum da söz konusudur. Ailemizle birlikte bir teheccüd alışkanlığı, teheccüd vaktini bilme, tespit etme, alışma, keşfetme için büyük bir fırsattır. Teheccüd ibadeti aslında teveccüh etmektir. Allah'a yönelmektir. Kaldı ki Allah'a yönelen insan aklen, ruhen, zihnen, tüm melekeleriyle kendisini Allah'a emanet etmiş demektir. Allah'a emanet canını, malını, ruhunu, inkişafını Allah'a emanet eden birisinin Allah tarafından yakılması ya da Allah tarafından cezalandırılması mümkün değildir. Hataları olsa bile, kusurları olsa bile Allah Azze ve Celle o kulun kendisine dönmüş olmasından dolayı, Allah'a yönelmiş olmasından dolayı, Allah'ı saygı ve tazimle, hürmetle anmasından dolayı Allah işte bu ikinci 10 gündeki mağfiret diliminde o kulu bağışlamak için onun her hareketinden bir iyi, olumlu çıkarım yapmak ister. Affetmek için bahane üretir. Bizler de hem manevi terakkimizi hem de fiziki tedavimizi yapmak durumundayız. Bilirsiniz, doktor hastasını tedavi etmek için belli bir süre öngörür. Belli bir ilaç tedavisi öngörür ve bir doz, kontrollü bir şekilde doz tedavisi yapar. Ramazan-ı Şerif'te aslında El-Hakim olan Allah'ın, hikmet sahibi olan Allah'ın, Eşşafi olan Allah'ın, tümüyle rahmet ve şifa olan Kur'an-ı Kerim'in bizi belli bir sürede, belli ibadet şekilleriyle, belli ilaçlarla, manevi ilaçlarla, bunda aç kalmak da var, doymak da var. Ama Allah'ın arzu ettiği şekilde aç kalmak ve doymak şeklinde bir tedavi sürecinden geçiyoruz. Hasta kendi kafasına göre, kendi keyfine göre hastanedeki tedavi süreci bitmeden, doktorun öngördüğü, talimat verdiği ve hasta için uygun gördüğü tedavi süreci, süresi ve yöntemi tamamlanmadan hastaneden çıkarsa, hastaneden kaçarsa tedavisi bitmemiş olur. Hastalığı devam etmiş olur ve tekrar en ufak bir sebep nedeniyle tekrar nükseder. Ramazan-ı Şerif'ten aslında tedavi olarak çıkmak gerekir. Tedaviyi tamamlamak gerekir. Verilen ilaçları Verilen süre içerisinde eksiksiz ve fazlasız bir şekilde doktor talimatı neyse ona göre almak gerekir ki tedavi olalım. Ve nihayetinde ikinci 10 günün içerisinde yavaş yavaş Allah'ın razı geldiği kul konumuna gelmek. Çünkü Allah'ı razı etmeye devam ettiğimiz sürece, Allah'ın gönlünü almaya, Allah'ı sevindirmeye devam ettiğimiz sürece Allah da bizi sevindirmeye devam edecektir. Radıyallahu anhum ve radu anh parantezine girmiş olacağız. Biz Allah'ı razı ettiğimiz sürece Allah da bizden razı olacak. Aksi neydi bunun? Nesiyallahu anhum fe nesiye anh. Allah'ı görmezden gelmek, Allah'ı unutmuş gibi davranmak, Allah yokmuş gibi davranmak, Allah'ın da bizi yokmuş gibi davranmasına sebep olur. Allah'ın da bizi unutmasına sebep olur. Ramazan-ı Şerif Allah'ı yeniden fark etme ayıdır. Oruçla beraber tutunma ayıdır. Allah'a tutunmadır. Allah ile tutunmadır. Allah'a tutulma ayıdır. Her yönümüzle harama giden elimizi bir gücün tutma melekesini kazanmak. Harama giden gözümüzün, sözümüzün, ruhumuzun, bedenimizin kendimizi oruç marifetiyle, orucun bize tutma eğitimini vermesinden sonra nasıl tutacağımızı, nasıl tutunacağımızı öğrendiğimiz bir aydır diyebiliriz. Ramazan-ı Şerif haddi zatında kendi nefsimize muktedir olma kabiliyetini kazanmakla beraber mutedil olma kabiliyetini de kazanmaktır. Mutedil olmak, dengeli olmak, dengeye gelmek, ölçülü olmak, ölçeğe uymak anlamında tam bir fırsattır yine. İslam medeniyeti pergel ve cetvel medeniyetidir deriz genelde. İnsan da pergele girmesi gereken bir varlıktır. Cetvele çekilmesi gereken bir varlıktır. Matematiğinin doğru yapılması gereken bir varlıktır. İbadet de bize aslında bunu öğretir. Allah Azze ve Celle kainatı bir doğa içerisinde, bir denge içerisinde yarattığı gibi ibadetlerin de bir doğası vardır. İbadetlerin de bir ruhu vardır, amacı vardır. Neden sahura kalkıyoruz? Neden iftar yapıyoruz? Bunların vakitleri neden belirli? Günde neden 5 vakit namaz kılıyoruz? Bunların tümünde Allah'ın hikmetleri var. İnsana yönelik, insanın faydasına yönelik hikmetleri var. Ramazan'ı konuşuyorsak iftarı biraz anlamaya çalışalım. Sahuru anlamaya çalışalım. İkisinde de yemek yiyoruz. Yani oruca başlarken yemekle başlıyoruz. Oruç bittiğinde orucu yemek yiyerek açıyoruz. Arada bir açlık var. Bu açlık neden yapılıyor? Bu aç kalmanın hikmeti nedir? Neden aç kalıyoruz? Bunlarla alakalı biraz tefekkür borcumuz var zannediyorum.
İbadetleri yaparken işte evde teravih kılmak, hatim okumak, mukabele yapmak, sahura kalkmak, bütün bunları yaparken aslında mutedil bir şekilde, mutena bir şekilde bu işi bilenler, bilmeyenlere bunun damak tadını vermesi gerekiyor. Biz bugün çocukluğumuzun Ramazanlarını konuşuyorsak, ah bizim çocukluğumuzun Ramazanları, ah o eski Ramazanlar diyorsak, zihnimizde, ruhumuzda damak tadı kaldığından dolayıdır. Şimdi bize düşen, bizden sonraki nesillere, çocuklarımıza Ramazan sahurunun, Ramazan iftarının, Ramazan teravihinin, mukabelesinin, bütün bunların damak tadını verebilmektir. O lezzeti onların ruhuna nakşedebilmektir. O halde ne yapacağız? Çocuklarımız akşam birlikte teravih kılmayı gündüzden iple çeker hale gelecekler. Daha önceki bölümde söylemiştim. Teravih bir onlar için eğlenceye dönüşebilir. Bir dinlenceye dönüşebilir. Bir tazelenmeye dönüşebilir. Aile fertlerinin birbirleriyle daha çok yüz göz olma fırsatına dönüştürülebilir. Belki şu bile yapılabilir. Teravih namazı biliyorsunuz 20 rekat olarak kılınır maksimum. Ama ihtiyaca göre, ama şartlara göre, evin durumuna göre, yaşlı insan varsa onu hesaba katarak, çocuk varsa onu bıktırmamak için teravih namazları bir miktar düşürülebilir evde. Yani en azı 8 rekat olmak üzere yukarıya doğru çıkılabilir. Hatta çocuklara ödül olarak siz 10 rekatı kıldıktan sonra serbestsiniz, odanıza oyun oynamak için çekilebilirsiniz gibi onları alıştırabilecek formatlar uygulanabilir teravih namazı için. Sahur ve iftarda da aslında aman çok yiyeyim de gün boyu aç kalmayayım şeklinde sofraya oturulmaz. Edeben sahura kalkmak sadece doymak için kalkmıyoruz biz. O sahur vaktinin, seher vaktinin manevi haleti ruhiyesini almak için kalkıyoruz. Teheccüd kılmak için kalkıyoruz ve evet bir miktar da yemek için kalkıyoruz. Fakat bu yemek tıka basa yemek, aman aç kalmayayım şeklinde olursa o gün içerisinde insanı yine rahatsız eder. Kimyasal olarak, biyolojik olarak rahatsız eder. Asıl olan nedir? O günkü ibadetlerimizi, mesaimizi yerine getirebilecek bir gücü, kuvveti kazanabilecek düzeyde yemektir. Yoksa oruç tut, sıhhat bul kavramı yerine gelmiş olmaz. Yine kendimize yük yapmış oluruz. Akşam oldu, iftar sofrasına oturduğumuzda da ya ne kadar acıktım, şimdi öyle bir yemek yiyeceğim ki şöyle böyle değil. Yani yine edeben Allah'ın bizi o sofraya kavuşturmasıyla alakalı şükrümüzü, zikrimizi, virdimizi yapmakla beraber evet o günkü açlığımızı küstürecek kadar yemek yemeli. Teravih namazına böyle yemek Yemekleri tıka basa yemiş olarak başlamamak gerekir ki namazın keyfini, lezzetini, o iç dinamik konforunu almış olalım diye düşünüyorum. Tabi bu arada şu müjdeyi de konuşmak gerekir belki. Hadis-i şeriflerde sevgili Peygamberimiz Reyyan kapısından bahsediyor. Reyyan kapısı bildiğiniz gibi sadece oruçlu olanların girebileceği bir cennet kapısı. Cennetin birçok kapısı var. Her birinin kendine has özellikleri var. Bir mümin cennetin bütün kapılarından girdirilebilir. Hazreti Ebubekir Efendimiz Peygamberimize soruyor. Ya Resulallah, işte Reyyan kapısı konuşuluyor. Oruçluların girebileceği bir kapı. Peygamberimiz tarif edince Hazreti Ebubekir Efendimiz biz diğerlerinden de girmek istesek giremez miyiz anlamında uyanık bir güzel bir soru soruyor. Umulur ki diyor sen hepsinden gireceksin diyor. Yani Hazreti Ebu Bekir gibi, Sıddık-ı Ekber gibi bir Müslüman olduğumuzda, olmaya çalıştığımızda umarız sadece oruç tutanların girebileceği Reyyan kapısından değil, bizi cennetin bütün kapılarına götürecek güzergahları takip eden, o istikameti takip eden, istikrarlı yürüyüşünü takip eden bahtiyar kullarından olmak bize nasip olsun. Hem Reyyan kapısından girelim, hem diğer kapılardan girelim ki cennetin bütün kapılarındaki melekler tarafından karşılanmış, ağırlanmış olalım diye niyaz edelim inşallah.